Yap, yapılmadı ki zaten. Nasıl ha. yapılmadı? Hayır, başkaları yaptı. Yaptı da sen yapmadın. Anacığım benim uzmanım yaptı. Tamam. Ben yapmam şart Ay, mı? Şartlı benim. Bu yaptı evet. ya. Benim uzmanım yaptı. Adam uzman uzman. Ağrı uzmanı yaptı. Ben bilmiyorum. Kapandığın yerde Ya kapandı ya. O zaman kıçından görmediğine göre bu şahıs yapanı... Evet. ...uzmanım yaptı benim. Bir de suçlama ya lütfen. Mesela. Suçlama lütfen. Yapılmalı diye, bir bilmem kim yaptı diye. Ne biçim şeysiniz ne, siz ya? Kim ne, ne biçim şey şey? şeysiniz siz ya? Siz nasıl konuşuyorsunuz ya? Siz kıçından değil nasıl konuşabilirsiniz bir hastayla ya? Nasıl bana yapılmadı diyor. <laughs> yapılmadı demek farklı. Tam tamam sus sus sus. Ne ya. Terbiyesizler. Ta buradayın Tabur bu terbiyesizleri ya. Hakaret geldi? terbiyesizler ya. Nereden geliyor terbiyesizler size? Hakaret bambaşka. Ya, i̇ki gündür anamızı sıktınız ya. Ya tamam da. İki gündür anamızı sıktınız ya. Ne demek Yeter ya. Kıçından demek ne demek doktor bey? Ne kıçından bakmayınca kıçından bakıp öyle der. Konuşuyorum ben. Hayır. Gizlet de falan. Konuşulmaz. Defolun. alın. Konuşulmaz. Sinirlerinize hakim olun. Böyle konuşulmaz. ne biçim